Muhalefetin gevşekliği, rahatlığı, umursamazlığı bizi alakadar etmez. Onlar, affınıza sığınarak söylüyorum, rakı masalarında geyik muhabbeti çevirirken biz bölgemizdeki ateşi söndürmenin mücadelesini veriyoruz. Onlar belediyeleri arpalığa dönüştürmenin kavgasına tutuşmuşken biz bölgemizdeki tehlikelerden ülkemizi nasıl uzakta tutarız? Bunun hesabını yapıyoruz. Burada şunun da bilinmesini özellikle arzuluyorum. Bekamızı sağlamak için yalnız savunma sanayimizi değil, milletimiz ve millet bağımızı daha da güçlendirmenin çabasındayız. yirmi iki yıl boyunca ortaya koyduğumuz irade gayet açıktır. Biz hiçbir zaman farklı etnik kimlikleri, inançları, siyasi görüşleri, kültürel aidiyetleri çatışma veya ayrılık unsuru olarak görmedik. Tam tersine seksen beş milyonun tamamını Türk milletinin ayrılmaz parçası olarak gördük. Her fırsatta tek millet dedik, tek bayrak dedik, tek vatan, tek devlet dedik. Bu topraklarda bir arada barış içinde kardeşçe yaşama irademizin ve milli mutabakatımızın timsali olan İstiklal Marşımızın etrafında seksen beş milyonu buluşturmak, milletimizin tüm fertlerini aynı ortak idealler etrafında kenetlendirmek için yirmi iki yıldır mücadele halindeyiz. Bugün de ayrılıkları değil, müştereklerimizi büyütelim istiyoruz. Tüm siyasi partilerimizi kutuplaştırmayı körüklemek yerine kardeşlik seferberliğimize katkı sunmaya davet ediyoruz. Hep söylüyorum, mesele karanlığa yumruk sallamak değil, Türkiye'nin aydınlık geleceği için bir fener olabilmektir. Ülkemizin sorunları, sıkıntıları ve bunlara dair çözüm önerileri noktasında hepimiz aynı düşünmek zorunda değiliz. Ama meseleleri konuşmak için aynı zeminde buluşmak durumundayız. Sadece istemezük diyerek, sadece eleştirerek bir yere varılamayacağını herkesin görmesi gerektiğine inanıyoruz. Kuru hamaset yapmanın da, öfke diline sarılmanın da, doğmamış çocuğa don biçmenin de muhalefet dahil kimseye bir faydası dokunmaz.
İç cephemizin güçlendirilmesine dönük attığımız adımlarda muhalefet de bizim kadar, Cumhur İttifakı kadar istekli olmalı. Takoz koymak yerine bu çabalara samimiyetle sahip çıkmalı ve yapıcı katkıda bulunmalıdır. Siz muhtarlarımızdan da Türkiye yüzyılının inşası için yürüttüğümüz mücadeleye güçlü destek vermenizi bekliyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle on dokuz Ekim Muhtarlar Günümüzün tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerden mahallelerinizdeki vatandaşlarıma en kalbi sevgilerimi ve selamlarımı iletmenizi istirham ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini bir müddet daha günün anısına aile fotoğrafı için sahnede misafir etmek isteriz. Şimdi günün anısına aile fotoğrafımız için bir kez daha İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ü, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim şimdi İstanbul ilçelerimizde görev yapan mahalle muhtarlarımıza akademik ve idari eğitim verilmesine dair İstanbul Valiliği koordinasyonunda Marmara Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi arasında işbirliği protokolü imzalanmıştı. otuz dokuz ilçemizdeki sekiz yüz on üç muhtarımızın katılım sağladığı ve sertifika aldığı bu eğitimde temsilen şimdi kırk bir muhtarımızı aile fotoğrafı için alkışlarınızla sahneye davet edeceğiz. Şimdi Sayın Selami Aykut, Sayın Kadir Delibalta, Sayın Rafet Garip, Sayın Saadettin Kahraman, Sayın Cengizhan Turaman, Sayın Nejat Girgin, Sayın Ali Ekşi, Sayın Soner Eker, Sayın Hanife Arzu Toker, Sayın Harun Yıldırım, Sayın Orhan Bahadır, Sayın Sadık Belkıs, Sayın Metin Metiner, Sertan Özcan, Sayın Güller Temiz, Sayın Ali Kaya İpek, Sayın Semih Çelebi, Sayın Dilber Öztürk, Sayın Songül Öztunç, Sayın Hüseyin Bilek, Sayın Recep Gülyüz, Sayın Murat Hakverdi, Sayın Bilal Daş, Sayın Muharrem Yavuz, Sayın Emrullah Özdemir, Sayın Erdal Güney, Sayın Bekir Yavuz, Sayın Halit Şenel, Sayın Ali Çiftçi, Sayın Orhan Demir, Sayın Süleyman Çiçek, Serdar Uzunoğlu, Sayın Fatih Mehmet Yıldırım, Sayın Hüseyin Cesaret, Sayın Erdinç Kartal, Sayın Erdal Yılmaz, Süheyla Karademir, Sayın Nuray Aydın, Sayın Erdoğan Önder ve Sayın Serhat Ateş'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.